Eşit kollu teraziler X, Y, Z cisimleri ile şekildeki gibi dengelidir. Buna göre cisimlerin kütleleri M X, M Y, M Z arasındaki ilişki nedir? Şimdi birinci terazide bir tane X, iki tane Y'yi dengelemiş. İkinci terazide bakın iki tane Y, üç tane Z'yi dengeliyor. Demek ki bir tane Y, bir buçuk tane, bir buçuk tane Z'yi dengeliyor. Buradaki eşitlikler bana diyor ki X Y'den büyüktür, Y de Z'den büyüktür. Demek ki doğru cevabımız deniz olmalı. Aynı sıcaklıktaki X, Y, Z sıvılarının kütleleri ve hacimleri tabloda verilmiştir. Bu maddelerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bize burada kütle ve hacim değerlerini vermişse biz bu kütle ve hacim değerlerini oranladığımızda X, Y, Z'nin öz kütlelerine ulaşmış olacağız. Öz kütle ayırt edici bir özellik. Eğer bu maddelerin aynı olduğundan emin olmamız gerekiyorsa öz kütlenin dışında başka ayırt edici özelliklere de bakmamız gerekiyor. Sadece öz kütlenin aynı olmasıyla bu maddelerin o yüzden aynı olabileceğini söyleyebiliyoruz. Başka özelliklerinin de aynı olduğundan emin olmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Bakın X'in öz kütlesi otuzu yirmiye böldüğümde bir buçuk yapıyor. Y'nin öz kütlesi yirmi dördü on altıya böldüğümde o da bir buçuk yapıyor. Aynı sıcaklıktaki X ve Y demek ki öz kütleleri aynı olduğuna göre aynı madde olabilir. Birinci madde diyor ki X ve Y aynı cins madde olabilir. Doğrudur. Öz kütleleri aynı olduğu için. Z'ye gelince kütle bölü hacim oranı iki yapıyor. Bu kesinlikle aynı sıcaklıkta olduğu için, e, öz kütleleri farklı olduğu için Z kesinlikle X ve Y'den farklı bir madde, madde olması lazım. İkinci madde diyor ki X ve Z kesinlikle farklı cins maddedir. Evet, doğru. Üçüncü maddede diyor ki Y'nin öz kütlesi Z'ninkinden büyüktür. Öyle şey olmaz. Y'nin öz kütlesi bakın bir buçuk, Z'nin öz kütlesi iki, daha küçük, daha büyük demiş. Bu yanlış. Doğru cevabımız bir iki C olmalı. Bir kap boşken iki yüz gram, sadece su ile dolu iken iki yüz elli gram, sadece Y sıvısı ile dolu iken üç yüz yirmi gram gelmektedir. Buna göre Y sıvısının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi kap iki yüz grammış. Suyla dolduğunda elli gram artmış. Demek ki suyun kütlesi M su eşittir elli gram diye yazabilirim. Hatta şunu hatırlarsak kütle eşittir öz kütle ile hacmin çarpımı. Bu kabın içerisinde bakın suyla doluyken alabildiği su miktarı aslında başka bir sıvı koyduğunuzda da aynı hacimde sıvı koymuş olursunuz. Biz dolaylı olarak suyun hacmini bulmuş olacağız. Aynı zamanda Y sıvısı koyduğumuzda Y sıvısının hacmini bulmuş olacağız. Kabın hacmini bularak. Suyun öz kütlesini bir vermiş. Suyun öz kütlesi bir.
Çarpı suyun hacmi ya da kabın alabileceği sıvı hacmi. Bakın bir çarpı V elli yapıyor. Demek ki kabın alabileceği sıvı hacmi elli santimetre küpmüş. Evet. Şimdi ikinci olarak şöyle farklı bir renk alayım. Y sıvısıyla doldurduğumuzda kabımız üç yüz yirmi grama doğru gelmiş oluyor. iki yüzden üç yüz yirmi, yüz yirmi gram kütle artışı meydana geliyor. Demek ki Y sıvısının kütlesi yüz yirmi. yüz yirmi ne demek? Y'nin öz kütlesiyle kabın hacminin, kaptaki sıvı hacminin çarpımı. E, kaptaki sıvı hacmini elli olarak bulmuştum. Demek ki D Y değeri, D Y değeri yüz yirmiyi elliye bölüp on iki bölü beş bulmuş olacağız. Gram bölü santimetre küp. Doğru cevabımız Edirne olmalı. Aynı sıcaklıktaki M N sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. M sıvısından yirmi gram, N sıvısından on beş santimetre küp alınarak türdeş bir karışım oluşturmaktadır. Buna göre karışımın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Öncelikle bu karışıma dahil olan sıvıların öz kütlelerini bulmamız lazım. Öz kütlede kütlenin hacme oranı. Şimdi M sıvısında okuyabildiğim bir nokta var. Kütlesi hacminin oranı kırkın yirmiye oranı iki gram bölü santimetre küp yapıyor. Aynı şeyi N sıvısında okuyabildiğim bir noktadan yaptığımda kırkı altmışa bölünce öz kütlesi iki bölü üç gram bölü santimetre küp. Ee, M eşittir D V diye bir formül biliyoruz. Burada ihtiyacımız olan kütle ya da hacmi ne yapacağız? Çekeceğiz. M sıvısının kütlesini vermişler yirmi gram. yirmi gramı öz kütlesine böldüğümde ben hacmine bölü, hacmini bulmuş olacağım. Yani yirmiyi ikiye bölünce on santimetre küp M sıvısı eklemişler. Ee, N'nin de hacmini vermişler. on beş santimetre küp. Hacmiyle bildiğim öz kütlesini çarpınca, yani on beşte iki bölü üçün çarpınca N'den de on gram eklediklerini görüyoruz. Bundan sonrasında yapacağımız artık işlem daha basit. Karışıma giren toplam kütleyi karışıma giren toplam hacmi ne yapacağım? Oranlayacağım. Karışıma giren bakın M'den ve N'den yirmi ve on gram, toplam otuz gram sıvı var. Hacimlerine gelince M'den on santimetre küp, N'den on beş santimetre küp sıvı var. Toplamda yirmi beş. Bunları oranlayınca otuz bölü yirmi beşten altı bölü beş gram bölü santimetre kübe ulaşmış oluyoruz. Doğru cevabımız C olmalı.
Sabit sıcaklık ve basınçta X Y sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. X sıvısının öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp ise Y'nin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Öz kütleyi kütle ve hacimlerin oranını alarak buluyoruz. Madem ki X'in öz kütlesi ikiymiş, demek ki iki M bölü V oranı iki M bölü V oranı ikidir. O zaman M bölü V oranı şu ikiler gidince birdir. Aynı şeyi Y için yaptığımda bakın M'i iki V'ye böleceğim. M bölü iki V oranı bu Y'nin öz kütlesi. E, M bölü V oranının bir olduğunu bulduk. O zaman Y'nin öz kütlesi bir bölü iki olması lazım. Doğru cevabımız Bursa. Yukarıda verilenlerden hangilerinde öz kütle farkından yararlanılmaktadır? Kuyumculuk, seramik yapımı, zeytinyağının suya karışmadan suyun üzerinde durması hepsi öz kütle farklılığından e, faydalandığımız uygulamalardır. O yüzden doğru cevabımız Edirne olmalı. Sabit sıcaklık ve basınç altında saf bir maddeye ait grafikler şekildeki gibidir. Yukarıda verilen grafiklerden hangileri saf bir madde için doğru çizilmiştir? Bir kere öz kütle değeri sıcaklık ve basınçla değişir. Kütle ve hacmin miktarın değişmesiyle değişmez. Ee, yani bizim öz kütlemiz, bakın öz kütlemiz belli bir değerde, kütlenin değişmesiyle artmasıyla değişmeyecektir. Bu ikinci grafiğimiz doğru. Bunun dışında öz kütle değeri sıcaklık ve basınçla değiştiği için verilen şartlar altında sabit sıcaklık ve basınç altında öz kütlemiz de sabit olacaktır. E, öz kütleyi kütle bölü hacim oranını ne yapacağız? Hep sabit alacağız. Bizim burada birinci grafikte bakın kütle değeri M olmuş, iki M olmuş, üç M olmuş, dört M olmuş ilerlemiş. Hacim de doğrusal olarak ne yapmış? V, iki V diye ilerlemiş. Yani burada öz kütle sabit kalmış. Birinci grafikte saf bir madde için doğru verilmiş. Ama üçüncüsünde bakın öz kütle değişkenlik gösteriyor. Hacim sabit, öz kütle değişkenlik gösteriyor. Bu saf bir maddeye ait olamaz arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve iki olmalı. Yani C. Kütle hacim grafiği verilen K L sıvılarının öz kütleleri sırasıyla D K, D L'dir. Bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi K'nın kütle hacim oranı bakın kırkı beşe bölünce sekiz yapıyor. L'nin kütle hacim oranı yirmiyi ona bölünce iki yapıyor. Demek ki D L dört katını aldığımda e, sekiz yapacak D K'dır diye şöyle bir ilişki arıyorum. Demek ki doğru cevabımız C olmalı.
K ve L sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. K ve L sıvılarından eşit hacimde sıvı alınarak yapılan karışımın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Eşit hacimde iki sıvıyı karıştırdığımızda karışımın öz kütlesi karışan sıvıların öz kütlelerinin aritmetik ortalamasıdır. Şimdi bakalım, K'nın öz kütlesi kırkı ona bölünce dört gram bölü santimetre küp. L'nin öz kütlesi yirmi bölü yirmiden bir gram bölü santimetre küp. Eşit hacimde karıştığı için dört ve birin aritmetik ortalaması, yani dört artı bir bölü iki, beş bölü iki gram bölü santimetre küp öz kütleye ulaşmamız lazım. Doğru cevabımız Denizli olmalı. üç D öz kütleli A sıvısı ile beş D öz kütleli B sıvısı bir kap içerisinde karıştırılıyor. Buna göre karışımın öz kütlesi değerlerinden hangisini alabilir? İki sıvı karıştığında karışımın öz kütlesi bu iki sıvının öz kütleleri arasında bir değer alabilir. Yani karışımın öz kütlesi üç ile beş arasında bir değer alması lazım. Mesela dört bu aradadır arkadaşlar. yedi bölü iki üç buçuk bu aradadır. Ama üç bölü iki arada değildir. bir buçuk üçten küçük arkadaşlar, olmaz. on bir bölü iki beş buçuk dışındadır. O yüzden doğru cevabımız bir üç C olmalı. Taşma düzeyine kadar sıvı dolu bir kap içine metal cisim bırakılmış ve taşan sıvı ayrı bir kapta toplanmıştır. Taşan sıvının kütlesi ve hacmi bilindiğine göre taşan sıvının öz kütlesini bulabiliriz. Çünkü taşan sıvının kütlesini biliyoruz, hacmini biliyoruz. E, oranlayınca öz kütlesini bulmuş oluruz. Metalin öz kütlesini bulamayız çünkü metalin kütlesini bilmiyoruz. Bunu bulamayız. Metalin hacmini bulabiliriz. Taşan sıvının hacmi aynı zamanda burada metaller sıvılarda genelde batacağı için metalin hacmini de dolaylı olarak bulmuş oluruz. Demek ki doğru cevabımız bir üç C olmalı. Şekilde saf haldeki bir sıvının kütle hacim grafiği verilmiştir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Kütle hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verir. Şimdi X bölgesinde bakın grafiğin eğimi sabit. Grafiğin eğimi sabit olduğu için öz kütle X bölgesinde sabit olması gerekiyor. Birincide diyor ki X bölgesinde öz kütle artmaktadır. Yanlış. Y bölgesine gelince bakın kütle sabit ama hacim değeri gitgide artıyor. ondan yirmiye doğru artmış. E bu oranda M bölü V oranında ne yapmış? Azalmış. Öz kütle azalıyor. Üçüncü yargı doğru. Y bölgesinde öz kütle azalmıştır. İkinci yargıda Y bölgesinde öz kütle sabittir demiş. Yanlış. Demek ki doğru cevabımız C olmalı.
Şekildeki kaplarda yarı yüksekliğe kadar öz kütlesi üç D olan sıvı vardır. Sıvı yüksekliği iki H oluncaya kadar D öz kütleli sıvı ilave edilerek homojen karışması sağlanıyor. Buraya D, buraya D, buraya D dolduracakmışız. Homojen karıştıracakmışız. Karışımın öz kütlesi D X, D Y, D Z arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Bilmemiz gereken kritik iki tane bilgi var. Bunları acil bu soruda kullanmamız, tüketmemiz gerekiyor. Eğer eşit hacimde iki sıvıyı karıştırırsak, X'te olduğu gibi eşit hacimde iki sıvıyı karıştırırsak karışımın öz kütlesi karışanların öz kütlelerinin aritmetik ortalamasıdır. Yani burada D ve üç D öz kütleli eşit hacimde iki sıvıyı karıştırıyorum. Karışımın öz kütlesi D ile üç D'nin aritmetik ortalaması. Yani iki D olması lazım. D X budur. Y'ye gelince miktarca hangisinden katarsak karışımın öz kütlesi ona daha yakındır. Yani burada Y'nin öz kütlesi D öz kütleli sıvıdan daha fazla miktarda kattığım için iki D'den daha küçük olması gerekiyor. Çünkü küçük olan D. D Y iki D'den daha küçük olması lazım. Z karışımında da üç D'den fazla katmışlar. Yani karışımın öz kütlesi üç D'ye yakın olması lazım. D Z'de iki D'den büyük olması gerekiyor. O zaman D Z büyüktür. Sonra X, sonra Y olması lazım. Demek ki doğru cevabımız Edirne olmalıdır.